Bu dersimizde ise Webpack ile S C S S nasıl kullanırız öğrenelim. S C S S kullanmadan önce bir C S S kullanımı nasıl yapıyoruz? Örneğin bunlara bakalım. Şöyle source klasörü içerisine gelelim. Şöyle bir styles isminde bir klasör ekleyelim. Klasör içerisinde yeni bir dosyamız olsun. Örneğin gelip buradan style nokta C S S isimli bir dosya. Peki bu dosya içerisinde basit bir kod yazalım. Örneğin gelip body içerisinde şöyle color diyelim, yazı renklerini, body içerisinde olan bütün yazı renklerini örneğin gelip şöyle red diyelim. Yani kırmızı yazı bu şekilde yazdırılsın. Peki biz şimdi bunları kullanabilmek için Webpack içerisinde bir loader eklememiz gerekiyor. Biz daha önceden hatırlarsınız ki gelip buradan J S uzantılı bütün dosyaları Babel Loader aracılığıyla tarıyoruz. Ancak bu tarama işlemi içerisinde node module klasörünü hariç tutuyoruz. Uygulamada bütün J S dosyalarını buluyor ve Babel aracılığıyla da Babel Loader, hatırlarsınız, gelip buradan Babel Loader içinde burada bir şöyle Babel R C dosyası eklemiştik ve burada eklemiş olduğumuz presetler aracılığıyla yazmış olduğumuz C S S kodlarını alarak normal E S beş karşılıklarını çıkartıyor. Gene aynı şekilde Babel farklı dosya tipleri de çalışıyor. Bunlar örneğin C S S ya da S C S S dosyaları olabilir. Bu dosyaları alacak ve bunların C S S karşılıklarını bizim için oluşturacak ve bunu Webpack aracılığıyla yaptığımız için de dist klasörü içerisinde eklemiş olduğumuz bundle nokta J S dosyası, index H T M L bundle nokta J S dosyası bu şekilde paketlenmiş. Yani C S S kodları da bizim J S dosyası içerisinde paketlenmiş bir şekilde gelecek ve tarayıcı sadece tek bir J S dosyasını serverdan indirecek ve uygulamamız performanslı bir şekilde çalışacak. Peki şimdi bu C S S dosyasını basit olarak biz nasıl sayfa üzerine ekleyeceğiz? Şimdi ilk olarak gelip o zaman Webpack config'e gelelim. Buradan nasıl ki bir rule ekledik. Eklemiş olduğumuz rule sadece JavaScript dosyaları için geçerliydi. Bu rule'lardan bir tane de aşağıya doğru ekleyelim. Şöyle virgül diyerek yine bir obje tanımlaması açalım. Gene aynı şekilde bir test bilgisi buradan ekleyeceğiz. ekleyeceğiz. Test bilgisi içerisinde bir regular expression olacak. Regular expression ise burada bize söylediği bizim için nokta C S S ile biten bütün dosyalar ve bu biterken de şöyle sonuna da tabii ki bir dolar ekleyeceğiz ve dolar aracılığıyla bu sadece sonun C S S olması, yani sonuna başka bir şey gelmeyecek. Sadece bitiş dosyanın isminin bitiş uzantısı nokta C S S olacak. Peki kullanıcı loader bilgisi bizim yukarıda Babel Loader'dı ve biz bunu package JSON aracılığıyla zaten eklemiştik hatırlarsanız. Baktığımızda bakın Babel Loader bizim için dosyaları tarıyor. J S uzantılı dosyaları tarıyor. Biz C S S'leri de taratmak için burada yapmamız gereken bir C S S Loader ekleyeceğiz. Peki C S S Loader ilgili dosyaları bulacak. Ayrıca da gelip buradan şöyle bir Style Loader isminde bir eklenti de ekleyeceğiz. Bir paket ekleyeceğiz. Bu birden fazla paket olduğu için bunları dizi tanımlaması içerisine almamız gerekiyor. Şöyle köşeli parantezler içerisinde bunları tanımlayacağız. Şöyle bir köşeli parantez diyelim ve buradan da C S S Loader aracılığıyla dosyalar taranacak ve bulduğu C S S kodlarına Style Loader D O M etiketleri içerisindeki ilişkilendirmeleri yapacak. Peki şimdilik S C S S'i biz etkin hale getirmeyeceğiz. Bunlar bizim için şu anlık yeterli ve ilgili kütüphaneleri de yüklüyor olmamız gerekiyor. Kütüphanelere baktığımızda ise Şöyle gelelim buradan şöyle C S S loader diyelim. Şöyle N P M J S üzerinde C S S loader. Peki buradan direkt N P M i C S S loader şeklinde bunları ekleyeceğiz. Ve C S S loader'ı da style loader aracılığıyla kullanacağız. Ekstra bir şöyle style loader, bunu da ekliyor olmamız gerekiyor. Style loader şöyle N P M diyelim. Bunu da alacağız. O halde bunları hemen yükleyelim. Gelip burada yapmamız gereken şöyle konsolu açalım. Şöyle durduralım, temizleyelim. N P M install C S S loader. Bir boşluk ikinci pakette şöyle style loader ve bunları da şöyle save dev diyerek sadece geliştirme aşamasında dev dependency içerisine ekleyeceğimizi söylüyoruz. Ben burada versiyon numarası şu anda belirtmiyorum. Son versiyondaki paketleri yükleyeceğim. Ancak bunları yükledikten sonra da versiyon numarasını burada göreceğiz ve gördükten sonra da o versiyon numarasını ilgili paket isimlerinin sonuna ekleyeceğiz. Baktığımızda bakın burada C S S Loader dört iki bir, Style Loader bir iki bir. Dolayısıyla burada yapmanız gereken paket isimlerinin yanına örneğin C S S Loader için şöyle et işareti ekliyorsunuz ve buradan bir nokta iki nokta bir ve ayrıca gelip Style C S S Loader'ın sonuna da dört iki bir yazmanız gerekiyor. Şöyle dört iki bir. Bu şekilde kurulum yaptığınız zaman benimle aynı sonuca varırsınız. Peki gelip kapatalım bunu. Şimdi ilgili C S S dosyasını biz nerede kullanacağız? Şurayı açalım. Buradan şimdi sayfa üzerine bunları direkt aktarmak için şunları da kapatacağım. Şöyle de daraltalım. Ve burada yapmamız gereken buradan şöyle source altındaki app nokta J S'de kullanacağız. Buradan gelip şöyle import, şöyle tırnakları açıyoruz. Nokta slash dediğimizde style klasörü geliyor. Style'in altında ise şöyle style C S S dosya ismi direkt alacağız. Ve gelip bunu şöyle kaydedeceğiz ve uygulamaya çalıştıracağız. Şöyle N P M run start. Evet, sayfa tekrar açılacak. Peki burada bir hatamız var. Şöyle webpack'e baktığımızda tabii şurası loader değil, burası use. Burada use demekle aslında yukarıda loader diyoruz, Babel loader diyoruz. Babel loader dediğimizde Babel R C dosyasına bakıyor. Eğer burayı şu şekilde yazmak yerine use diyerek ilgili seçtiğim kısmı da direkt web config içerisinde de alabiliriz. Peki bunu use olarak değiştireceğiz ve bunu şöyle kaydedelim. Gelip buradan şöyle durduralım ve tekrar N P M run start diyelim. Ve tekrar yeni bir sayfa açılsın. Burada da bir hatamız var. Burada yine aynı hatayı aldık. Şöyle C S S loader'la style loader'ın burada yerini değiştirelim.
Burası da önemli. Şöyle kaydedelim ve gelip buradan şöyle durduralım. Buradan tekrar çalıştırdığımızda tekrar yeni bir sayfa açılır. Ve açılan sayfada gördüğünüz gibi body içerisine direkt bizim rengimiz, C S S kodumuz direkt burada eklenmiş oldu. Gelip buradan şöyle body'ye baktığımızda, şöyle sağ tarafa baktığımızda bakın body red. Bu stil bilgisi geliyor. Peki bu bilgi nereden geliyor? İncele dediğimizde, şöyle kaynağı göster dediğimizde buradan baktığımızda bundle nokta J S, bundle nokta J S içerisinde şöyle bir arama yapalım. Örneğin gelip body'ye arayalım. Aradığımızda bakın body buradan color red şeklinde gördüğünüz gibi modül içerisinde, bundle nokta J S içerisinde bu şekilde yazılmış oldu. Peki, gayet güzel. Peki şimdi biz normal C S S kodları burada yazdık. Tabi bunların yerine S C S S kodlarını da çalıştırabiliriz. Örneğin bir Bootstrap kullanmak istediğimizde ve Bootstrap kütüphanesini özelleştirmek istediğimiz zaman S C S S kodlarını yazıyor olmamız gerekiyor. Dolayısıyla buradan style C S S'i gelip buradan style C S S yerine gelip ben buradan şöyle S C S S olarak bunu yazacağım, değiştireceğim. Ve buradan örneğin red'i bu şekilde kullanmak yerine gelip yukarıda bir değişken tanımlayalım. Tabii S C S S yazılımlarında burada biliyor olmanız gerekiyor. Şöyle bir et işareti diyelim ve gelip buradan şöyle bir color diyelim. Color'a gelip örneğin red diyelim ve ben S C S S dosyası içerisinde artık color bilgisi istediğim yerde kullanabilirim. Örneğin color'a gelip bu şekilde color değişkenini verelim ve sayfa boyunca artık color değişkeni içerisinde hangi renk kodunu atıyorsanız sayfa üzerine sadece body değil, örneğin P etiketleri ya da farklı bir etiket üzerinde de bu bilgiyi kullanabilirsiniz. Ancak burada S C S S olarak yazmış olduğumuz, değişken olarak kullandığımız yapıyı tabii ki bir S C S S yorumlayıcısı aracılığıyla C S S kodlarına çeviriyor olmamız gerekiyor. Dolayısıyla bunun için de ekstra bir kütüphane kullanmamız gerekiyor. Burada Webpack içerisinde değiştirmemiz gereken C S S değil. Buradan S C S S olarak bunu yazacağız. Ve ayrıca da şöyle gelerek burada üçüncü bir kütüphane yazmamız gerekiyor. Bu kütüphaneyi de tabii N P M aracılığıyla yükleyeceğiz. Şöyle sass-loader. Sass dosyalarını buradan yorumlayacak olan bir paket. Dolayısıyla Sass Loader'ı da direkt projeye ekleyelim. Gelip buradan şöyle durduralım, temizleyelim. N P M install sass loader tire tire save dev. Bunları hep geliştirme aşamasında kullanmamız gereken kütüphaneler. Dolayısıyla Sass Loader'ı bu şekilde save dev diyerek ilgili package nokta json dosyası içerisindeki dev dependency kısmına alacağım. Bakın Sass Loader. Peki şu anda dokuz sıfır üç versiyonu geldi. Tabii kurarken bu versiyonu kurmaya özen gösterin. Daha sonra da Sass kodlarını anlayacak olan bir pakette kuruyor olmamız gerekiyor. Sass Loader burada yaptığı S C S S uzantılı dosyaları ilgili proje içerisinde bulur, tarar. Ancak taradığı dosyaları da tabii ki nasıl ele alacağız? Yani Babel Loader'la tarıyoruz. Presetler aracılığıyla tanımlamış olduğumuz presetler aracılığıyla da ilgili J S uzantılı dosyaları yorumluyoruz ve ilgili karşılıklarını çeviriyoruz. Yine aynı mantıkla Sass Loader'da ilgili S C S S dosyalarını bulacak ve bunları yorumlayacak. Bunları yorumlarken de ekstra bir paket kuruyor olmamız gerekiyor. Tabii paketleri şöyle N P M install save dev şeklinde kuracağım. Ancak burada şöyle node, örneğin popülerlerden bir tanesi node sass, bunu kullanabilirsiniz. Peki okey diyelim.
Peki bu pakette kurulu. Package JSON'a baktığımızda ilgili versiyonu da tabii ki buradan kontrol etmek gerekiyor. Node Sass dört on dört bir, Sass Loader dokuz sıfır üç. Peki bunları yaptık. Bunları yaptıktan sonra artık gelip buradan şöyle temizleyelim ve N P M run start aracılığıyla uygulamayı çalıştıralım. Çalıştırdığımızda gene kırmızı kodlar geliyorsa peki uygulamamız başarılı bir şekilde çalıştı. Peki ya buradan S C S S'leri buradan değiştirmek istiyoruz. Örneğin gelip buradan şöyle body'ye color'ı verdik. Gelip ben buradan örneğin blue demek istiyorum. Bunu kaydettiğim anda gördüğünüz gibi yazı renkleri blue şekilde karşıma gelir. Ya da buradan gelip şöyle bir H bir etiketi tanımladık. H bir etiketi zaten var. Örneğin gelip ben buradan şöyle font size bilgisini şöyle iki rem demiş olsam ve bunu kaydetsem, kaydettiğim anda buradan şöyle üç rem diyelim. Şöyle kaydedelim. Biraz daha büyüsün. Gördüğünüz gibi üç rem'de H bire direkt etki etmiş oldu. Peki bir sonraki dersimizde ise Bootstrap kütüphanesini projemize dahil edelim. Dahil ettiğimiz Bootstrap kütüphaneleri de S C S S dosyaları olarak, yani kaynak dosyalarını ekleyip biz uygulamalarımızı bu şekilde geliştireceğiz. Dolayısıyla bir sonraki dersimizde Bootstrap kütüphanesinin kurulumunu yapalım.